Merhaba sevgili Gökis Happy Life sadık dostları. Bugün 20 <coughs> vallahi bilmiyorum. Pazartesi 26'sı mı acaba? Her neyse, günlerden pazartesi, saatimiz 6:55. Ben saat 4'te işbaşı yaptım. Geçen yüklediğim vlogda söylemiştim. Böyle böyle patronum işte biraz şey konuştu diye. Hani son zamanlarda çok hastasın gibilerinden. Onun için ölsem de dedim bugün gideceğim. <coughs> Öyle de yaptım arkadaşlar. İşe gittim. Saat biraz önce 6.30'da patronum geldi ve ona düşüncelerimi söyledim. Dedim böyle böyle, yani sen dedim bana bunu niye dedin? Yani ben kaç hiç dedim mütevazi olmayacağım dedim. Kaç kişinin dedim işini yapıyorum dedim. Benim gibi dedim yani bir işçiye dedim bunu söyledim dedim. Çok dedim üzüldüm dedim. Onun için dedim ölsem de ki dedim bugün daha kötüyüm dedim. Ama dedim sırf dedim sen böyle dedin diye dedim geldim. Aa dedi Göki dedi ben dedi özür dilerim dedi. Ben dedi hani öyle demek istemedim dedi. Hani bir sorun mu var? Hani belki psikolojik evde bir sıkıntı mı var? Ailede bir sıkıntı mı var diye demek istedim dedi. Yoksa dedi asla dedi sana dedi öyle bir şey dedi demem. Sen dedi nasıl bir işçi olduğunu dedi ben dedi kendim biliyorum dedi. Haklısın dedi. Lütfen dedi şimdi dedi eve git dedi bana. Ondan sonra ben de dedim ki yok dedim gitmeyeceğim dedim. Çalışacağım dedim. Lütfen dedi git dedi. Kötü bir şeyse dedi diğer arkadaşlarını dedi riske sokabilirsin dedi. Dedim tamam. Ve eşyalarımı aldım. Şimdi eve doğru gidiyorum arkadaşlar. Sizinle paylaşayım dedim. Yani maalesef bu Almanlar için genelde söyleniyor ama aslında bütün herkes için, yani çoğu insan için geçerli. 99 gün iyisin. Bir gün kötü oldun mu diğer bütün iyi günleri denize atıyorlar, yok ediyorlar. Akıllarından çıkarıyorlar.
Ne yapalım? Vakti zamanı gelmedi. Şu ev bir satılmadı. Satılsa da ben de artık istirahate çekilsem. Ne demişler? Bir insanın karakterini öğrenmek için ona yetki ver. İşte böyle yetki verilen insanlar ki aslında yani ben bu patronumu, Christian adı. Genç birisi, 32 mi 33 mü bilmiyorum. Aslında çok da seviyorum kendisini. Ve aslında inanıyorum da yani kötü niyetli demediğine ama gene de işte gücüme gitti. Öyle arkadaşlar. Şimdi ben evime gideyim. Artık sıcak çay mı yapacağım? <coughs> Sıcak banyo mu yapacağım ben de bilmiyorum. İnşallah en kısa zamanda da toparlarım. Öyle. Sevgili arkadaşlar, bakın nelerim geldi. Şimdi bunun üstünde görüyorsunuz sayılar var. Aynı sayılar böyle burada 5 mesela. Bu 5 olan yerlere bu boncukları yapıştırıyorsun. Bu kendisi yapışkanlı. Şöyle bir aparatı var. Bu kalemin ucundan alıyorsun boncukları ve bunları böyle tek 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 deli işi yapıyorsun. Böyle bir kelebekli kadın aldım. Bu çok belli olmuyor ama baharatlar var kaşıkların içinde. Şu çok hoşuma gitti. Bu bayağı bir uğraştıracak. Ondan sonra şu şöyle çiçeklerle birleştirilmiş kalp. Ve burada da şeytanla melek var. Boncuklar var. Bir sürü numaralandırdım karışmasın diye. Öyle Diamond boyama diye geçiyor. Sonra çerçeveleyebiliyorsunuz. Yani mecbur tabii çerçeveye koyacağız ve asacağız. Aslında ben bunları Türkiye'deki evime yapmak istiyorum. Bakalım. Başlayayım. Gösteririm arada sırada. Arkadaşlar böyle burada bir yapışkanı var. Bu yapışkandan böyle alıyorsunuz. Şimdi biraz bir dakika. Böyle aparatla alıyorsunuz. Ve sayı 5'in üzerine yapıştırıyorsunuz. Böyle.
Çok güzel. Arkadaşlar bitirdim. Böyle boncuk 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 işledim. Güzel oldu. Aferin bana. Hani demiştim ya birkaç bir şey ısmarladım Türkiye'ye hazırlık benim için hazırlık ev aletleri elektrikli görüyorsunuz yani kahve makinem. Yani çok şükür Allah'ıma bunları alabiliyoruz. Ama köpek gibi de çalışıyorum arkadaşlar. Her neyse, herkesin bir zaafı var. Benim de böyle elektrikli eşyalara zaafım var. Yani ben üst baş, işte makyaj, şu saç baş öyle çok şey yapmıyorum. Hatta hiç yapmıyorum. Onun için elektrikli eşyaları seviyorum. İşte Thermomix'im olsun, işte Tefal köpüklüm olsun falan filan. Bir şeyler almaya çalışıyorum. Şimdi diğeri geldi. Onu da göstermek istiyorum size. Önce Sıla'nın yatışını göstereyim. <laughs> Sıla'nın yeri. Evet arkadaşlar. G Ferrari, GS Ferrari pizza makinem geldi. Pizza fırınım, lahmacun fırınım. Bu arkadaşlar 5 dakikada, 6 dakikada, 7 dakikada lahmacunu yapıyor. En güzel, en büyük özelliği, yani esas tek özelliği taş, altı taş, altından ısıtmalı. Tekrar üstünde böyle bir ısıtma şeyi var. O çok güzel. Yer kaplamaması çok güzel. Her yere koyabilirsiniz. Yani bir tost makinesi büyüklüğünde. Burada derecesi var. Burada zamanlaması var. 5 dakika, 4 dakika ayarlayabiliyorsanız. Bugün Allah kısmet ederse lahmacun yapıp deneyeceğim. Sizlerle de paylaşırım. Çok araştırdım, baktım. Çok uygun olanları da var bu ara. Bu yanlış söylemeyeyim 127 euro galiba. 135 euro muydu? 137 miydi? Yani o civarlarda. 80-90'a da bulmak mümkün. Ama şu markayı çok önerdiler. Yani kullananların çoğu bu. Ben de onların tavsiyesi ile bunu aldım. Bunu da Türkiye'ye götüreceğim. Çünkü Türkiye'de ben hani yazlık ev diye almıştık ya onu, yazdan yaza fırında yemek mi pişireceğim diye fırın almamıştım. Küçük böyle bir tezgah fırını almıştım. Yeterli gerçi. Bir de şimdi böyle bir şey olunca fırına da gerek kalmayacak. Öyle arkadaşlar, onu da sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi gelecek olan başka bir şey herhalde yok. Ütü makinem geldi, pizza fırınım geldi.
Süpürge robotum, yuvarlak süpürge robotum geldi. Eğer beklediğim bir şey var, o gerçekleşirse onun yerine de bir şey daha alacağım. Ama bakalım onun gerçekleşecek mi, yani olacak mı olmayacak mı, planladığım bir şey var. Evet arkadaşlar, onu da paylaşırım eğer olursa ama şimdilik daha bir şey yok. Evet, öyle dursun. Evet, fırınımızı açtık, ısınıyor. Şöyle Ferrari'mizi, Saruhan'a Ferrari aldım diyorum, gülüyor bana. Hamurumuzu yoğurduk, içimizi yaptık. Şimdi ayranımızı da yaptık, dolaba koyduk. Bakayım şurada salatamız da var. Sıla orada yatıyor, Pars aşağıda, Kemerman burada, Kürşat burada, Kürşat yapacakmış. Ve yapalım, yapınca da size gösteririm. Bir açar mısınız? Oo, bakalım. Şöyle. Allah, olmuş bu Kürşat. Evet, böyle açıyoruz, içine koyuyoruz, yapıyoruz, oluyor ve pişiyor. Bu ilk denememizdi. Açınız. Evet. Şimdi onu oraya şu şey tahtayla al. Bakalım altına. Göster bakayım. Evet, güzel, çıtır çıtır. Tamamdır. Evet sevgili arkadaşlar, test ettik ve kesinlikle onayladık. Bu G Ferrari çok güzel yapıyor ama tabii ki sesi duyun. Bakın. Kıtır kıtır. Çünkü neden? Çünkü hamurunu ben yaptım. Evet. Güzel oldu. Nasıl? Evet. Tamam. Saran? Saran da çok beğendi. Kürşat da çok beğendi. Bu da ben. Ben Deniz. Lahmacuncu. <laughs> Görüşürüz. Şimdi ben de yiyeyim. Hepinize günaydın. Arkadaşlar, yeni uyandığım için, yani uyandığımda ve yatarken kötü oluyorum. Gün içerisinde hiçbir şeyim kalmıyor neredeyse. Onun için sesim böyle, kusura bakmayın. Hastalık malum. Size Erkan'ın test sonucunu söylemek istiyorum. Çok şükür negatif. Yani normal bir grip geçiriyoruz. Tek fark olan baş ağrısı vardı. Karın ağrısı vardı. Bunlar korona ile aradaki değişik simptomlar. Ondan şüphelendik. Ve zaten hani çoğu grip olan insan, yani artık çoğu insan grip olarak geçirdiği için test yaptı. Yalnız size bunu söylemek istiyorum. Geçen haftadan beri Nürnberg kırmızı Lamba yapmışlar yani trafik lambası gibi. Yeşil, sarı, kırmızı. Nürnberg kırmızıydı geçen haftadan beri. 2 gün önce de Fürth geçti kırmızıya. Ondan daha çok test yapılıyor tabii ki. Erkan geçen hafta Perşembe günü testi oldu arkadaşlar. Ve bugün günlerden çarşamba. Yani neredeyse bir hafta sonra bugün geldi test sonucu. Olamaz yani böyle bir şey. Yani sebebini sorduk. Kırmızıya geçtiği için Fürth ve Nürnberg. Erkan testi Fürth'te yaptırdı. Fürth Nürnberg'e bağlı. Yani Nürnberg'e bağlı derken Nürnberg'in hemen yanında ayrı belediyesi var. Dediğim gibi çok yoğunluk varmış. Herkes test yaptırıyormuş. Ve bu ara grip salgını çok yaygın. Onun için laboratuvarlarda bir tıkanıklık yaşanıyormuş. Ama gene de yani çok şaşırdık. Çünkü hepimiz hani bir sonuç bekledik. İşte yani tamam dışarı çıkmıyoruz ama iş yerinde çalıştık. İşte ne bileyim ben, çocuklar var. Çocuklar okula gitti, işe gitti. Korktuk yani. Biz dışarı çıkmadık. Bir alışverişe gittik. Onda da zaten maskemiz vardı. Uzun lafın kısası yani sonuç temiz. Normal gribiz yani arkadaşlar. Ve bu arada bugün kandilmiş. Mevlüt kandiliniz mübarek olsun. Hayırlara vesile olsun arkadaşlar. Öyle dün şey yaptım. Dediğim gibi gün içerisinde iyi oluyorum. Ha bir kuvvet dedim. Gerçi Kürşat çok yardım etti sağ olsun. Bütün pişirme işlerini o yaptı. Ben açtım. O yerleştirdi, aldı. Makinemi denedik. Ferrari makinesi. Sonra diyorum ki Saran sana bak diyorum araba aldım kırmızı Ferrari diyorum, gülüyor. Çok güzel. Çok beğendim yani. 2-3 dakikada bir lahmacunu yaptı ve gerçekten altında taş olduğu için taş fırın gibi böyle altının kızarıklığı. Hoşuma gitti yani arkadaşlar. Tavsiye ederim. Türkiye'de de satılıyormuş, gördüm. Bu Delizia, Ferrari Delizia markası. Ve bir tane daha varmış. Onu ben görmedim. Belki görseydim onu alırdım. Gene Ferrari'nin ama Napolitana markası üzerinde. Tek fark bunun üzerinde Şeyi var, ısıtıcısı gözüküyor yani altında taşı, kapağının üstünde ısıtıcı demiri var. O Napolitana'da da tekrar taş varmış. Çıkartabiliyormuşsun taşı, takabiliyormuşsun da, o fark varmış. Okudum, araştırdım, hani acaba dedim yani daha mı iyi yani alt üst taş olunca. Hiçbir fark yokmuş. Çoğusu çıkartmış zaten taşı. Onu da paylaşayım sizinle. Başka paylaşacağım bir şey de yok. Diyorum acaba bu vlogu kapatıp yüklesem mi? Bilmiyorum, olabilir. Kapatırsam beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Beğenmeyi unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Bu arada her zaman yorumlarını eksik etmeyen Handan ablam, Sezgin ablam, Sevda arkadaşım, Azra arkadaşım, Ebru arkadaşım yazıyor. Yani buradan hepsine, Mehmet Kılıç abim, onlara çok teşekkür ediyorum. Desteklerini hiç esirgemiyorlar. Hep yorum yazıyorlar, sağ olsunlar. Kendilerini çok seviyorum. Şey var. Pöp, pöp, pöp. Hadi hadi hadi. Köln'den adı aklıma gelmiyor şimdi. Sagapo Kajmer var Köln'den. Ona da çok teşekkür ederim. Yani sağ olsun birkaç tane sevenim sürekli başladığımdan beri sürekli yorumlarını hiç esirgemiyorlar. Onlara da buradan ayrıyetten tekrar teşekkür etmek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi bir dahaki çekimlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıkla kalın, huzurla kalın. En önemlisi sağlık. Gerçekten en önemlisi sağlık. Kendinize iyi bakın.